Evet arkadaşlar, biz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta e, bebek modu deneyeceğiz. Ee, şimdi umarım çalışıyordur, denemedim. Mükemmel bir atlayış. Şimdi kıralım şunları. Yani bilmiyorum. İnşallah çalışır. Bu ne lan? Nereden geldi bu elime? Neyse, beleş çubuk ne güzel. Ee, şunu kıralım biz. Ya sonra üç tane olacak, atıyorum ben bunu ya. Ağaçtan düştü sanırım. Ee, şimdi biz bir şöyle crafting yapalım. Çalışıyorsa çok iyi olacak. Yani mutlu olacağım ben. Şöyle bir balta yapalım. Ne diyorsun? Keskinlik beş, verimlilik beş, servet üç, tamir kırılmazlık üç. Şimdi ben of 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 saniyede yalnız Ender Dragon benden korksun. Bitiremem mi o kadar hızlı? Korksun yani. Şu, oh oh. Ne güzel ya. Yaşıyoruz bu hayatı gençler. Ne yapayım ben çakılı. Ver bakayım ver. Of. Burada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu çıkana kadar. Sonunda. Yani bir taş alalım biraz. Taş bir şeyler yapalım. Şöyle yapayım ben hatta. Bum. Bum. <laughs> Çok iyi ya. Ne yapacağım ben bunları oğlum? Bunlar çöp çöp. Ee, şunları at. Ya da al şunu, lazım olur. İşte ben yanlışlıkla böyle alıyorum hepsini, o problem oluyor. Bu, bu. Selam domuzcuk. Seni şimdi bir kodum ölecek. Ne ölmedi? Hmm. Mükemmel vuruşlarla.
Bu, bu, bu. Ee, yani mod paketi güzel. İsterseniz link de verebilirim. Ee, zıp. Şimdi kayık yapacağız sanırım. En nefret ettiğim yerde doğdum çünkü. Adana. Şimdi bu şeyi kapatmak istiyorum dünyayı ama şimdi böyle bu kadar kasılmışız yani. O kadar büyü basmışız baltalarımıza. Çıkmak da istemiyorum bu dünyadan şimdi. Ee, yok. Gezineceğiz böyle. Ne yapacağız? Dostum. Of, illa yapacağım değil mi ya? İlla. Of yalnız mükemmel. Şöyle. Bunu. Hmm. Hadi bakalım bekleyelim. Yalnız balta güzel duruyor. Hangi büyüler var? Keskinlik beş, verimlilik beş, servet üç, tamir, kırılmazlık üç. Tamam, güzel. Madene ineriz. Çok güzel olur. Bence inersek. Sanırım elmas sette çık. <laughs> Ee, şöyle. Madene inemem. Çünkü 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 ee, maden yok. Uf. Aynen. Alırım bir dakika. Ne dodge'luyorsun? Şu. O bum. Gel yavrum sen de. O bum. O bum. O bum. Aa, maden mi o? Ana maden. Mükemmel. Ee, hop, bum. O bum. Biraz kazmayla öldüreyim. Bum bum.
Bu. Bu. <laughs> X P'si doldu bile. Bu. Bu. Tamam iyi, iyi büyü ya. Yani bulunması çok zor biliyorsunuz. Gerçekten mi? Yani aşağılara bakayım. Bir şey var mı? Yok. Çıkalım hemen. Allah. Bir şey göremedim. Çok fazla nilüfer var. Şöyle. Ah, temiz su. Şurası da. Burada pis su var vallahi. Oh. Hiçbir şey yok, ne güzel ya. Kömür mömür bir şey hey. Yok, bir şey mi var? Biz bu bölüm oyunu bitiremeyiz ha. Beleş inek. Alırım bir daha. Bu. Şurada. Oo, bu. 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 Artık bir derisi <laughs> çekeriz. Bilmiyorum. <laughs> Of, zenginiz ya. Deri ceket, deri pan. Oo, oo, onlar da büyüleniyor. Ne diyorsun? Arkadaşlar bu arada of, bunu düşünmüyordum ya. Hadi moblar yiyorsa öldürün. Yiyorsa. Of, demir set olsak iyi olur ha. Bu arada. Şimdi biraz tahta alalım. Ee, ver bakayım. Şöyle alalım valla. Hı. Üç tane güzel. Gidelim. Hmm. Bu, bu. Şimdi nereye gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Allah ne verdiyse böyle gideceğiz artık.
Hiç koyun da yok ha. Uyusak hani. Zombi gel lan. Adam ol oğlum. Allah Allah bak üzüldüm. Hop gel gel gel. Hop ne oldu? Fake. Oo, iskelet dodge'larız ya. Şuradaki en küçük neydi lan? Nerede lan? Ha. En küçük şöyle öyle. F iki alalım. Let's go, tamam. Ee, nereye gidiyoruz? Hala fikrim yok. Bir tane daha. Gel zombicik. Sen tek sen seni bir aklına alalım. Ne diyorsun? Oha evet tekmişsin ya. Adam ordu geliyor ordu. Ben ben gel. Düşüreceğim lan sizi. Gel. Üh. Üh. Boğuk olacaklar. Yok, bir tane daha kodum öldü. Bir tane daha kodum öldü. Bir de şey var bende. Sanırım. Dikenler var aynen, bana vuran ölüyor. <laughs> Ee, ya aa boğuk oldu bak bak adam gözümün önünde boğuk oldu ya. <sighs> Duracağım biraz. Ya abi hiçbir şey yok ya. Ne bu? Atamazsınız ki, atamazsınız ki. Oo ne diyorsun? Koyun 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 eşittir. Koş. Abi. Ah. Ver yavrum. Hop. Aldım ben kaçar, ben kaçar. Şunu da alayım. Oo bebek zombi. Kaç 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 kaç. <laughs> Oh hayır hayır. Şöyle bir dön. Hadi görüşürüz. Eyvallah eyvallah eyvallah. Oh ne o Enderman. Aa Enderman hadi göz, gözüne bakalım. Oo abicim. Bak gel gel. Gel sen beni mi öldüreceksin? Aa. Oo, oo chat. Ne diyorsun? Hayır Boğuk abi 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 Boğuk abi.
Bak bak. Gözüne bakıyorum, ne yapacağım, beni mi öldüreceksin? Neyse bu abi bizi tokatlamadan biz yavaştan gidelim. Ee, şu çocuk et şöyle, şu böyle, bu böyle, bu da böyle, bu da böyle. Hatta şu şöyle olsun. Gidelim. Bakıyorum ne yapacağım. Bak. Bakmıyorum. Şuraya mı geçeceğim? Mala bak. Ee, şimdi ne yapacağız? Ee, uyuyalım. Bum, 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 bum. <laughs> Ne güzel ya, suyun altına öyle yatalım kalkalım. Suyun buradan nefes alamıyorum değil mi? Şunu kır hemen. Oh ya ne güzel sabah oldu. Yatağımız önemli. Şöyle gidelim ya biz. Ne güzel. Bir gün. Şunu öldüresim geldi. Tek attık. Ya abi hala hiçbir şey yok. Bak yine geldi eline. Of. Arkadaşlar. Sıkıldıysanız yani yoruma yazabilirsiniz. Daha güzel daha güzel. Arkadaşlarımla bir içerik de çekeceğim. Ne bu? Aa, katliam bu. Niye ölmüyor lan sen? Niye tek yemedin lan? Ha? Sana diyorum. Hmm, bu. O da mı olacak? Bu. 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 Katliam yapacağız. Bu. Bu. Sanki bana vuracak adam olacak. Bu. Ben bebeğim, anladın mı? Bebek ondan bebek modu oynuyorum. İçindeki karınlarındaki ot çıkıyor. Bana ne, ben onları mı yiyeyim? Çok ayıp ettiniz. Hmm, balık sürüsü varmış burada. Birazdan o yok olacak. Şöyle alayım ben şunu. Thank you so much. Şunu alalım. Oo, siz ondan mı kaçıyorsunuz? Siz benden kaçın lan. Sen benim avlarımı mı alıyorsun oğlum? Adam olacak.
O yani güzel. Allah. Hiçbir şey yok. Sıkıcı böyle. Bir portala bile denk. Gel gel. Döveceğim ben onu. Enayi. Ee, gidelim de nasıl gidelim? Oo, oo, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sana gelsene bak. Bak bak elimde bu var. Gelene para veriyorum. Bak gel gel gel. Niye gelmiyorsun oğlum? O ailenizden biri katlettim diye sen siz ne yapıyorsunuz? Şşş. Vurup böyle kafasına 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 kafasına. Tamam. Şimdi burada bir deri set çekeriz belki. Bilmiyorum. Bu iyi olur. Ee, şunu et met falan. Tamam. Hı. Baltamızın canı da azalmıyor. Gayet iyi de vuruyor. Oo, bizim yemek ihtiyacımız yok artık. Yani. Ee, burada bir maden maden bir şey vardır. Botu alalım. Bot nerede? Ee, şurada. Şöyle şu kalsın hatta belki. Şunu da at, şunu da at. İnek varsa iyidir ya. Deri lazım. Lan deri set de ölümsüz yani. Mükemmel vurdum. Ee, hazır gelmişken biraz sömürelim mi lan buraya? Ee, başka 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 bir şey mi gördüm yok. Büyükmüş ya burası. Bu biyom büyük. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sen, sen kendini en sona mı saklıyorsun? Çok teşekkür ederim. Bu ne en sonu ya? Hı. Hı. Biri daha var sanki. Aa, çok şanslısın.
Ne yapacağım ki ben şimdi mal gibi geziniyorum. Hiçbir şey yok ki burada. Ne yapabilirim? Hiçbir şey yok gerçekten abi. Hiç. Hiç. Yani hiç hayvan yok. Ne oldu bu hayvanlara? Ya en azından bir maden, bir demir ya. <laughs> Çok işime yarayacak. Of, çok işime yarayacak. Ağlayacağım. Çok teşekkürler Bakır Bey. Şurada bir şey mi gördüm? Şurada bir şey mi gördüm? Ya! Bakır istemiyorum ben seni. Ben dışlıyorum seni. Of, bir tane demir ya. Bir tane. Bir kova yapacak kadar. Teşekkürler. En azından kömür var ya. yirmi üç tane. Şuna bak ya. yirmi dakika videodayız. Tamam mı? Hiçbir şey yok. Yani daha güzel bir seri için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Allah'ım sonunda sonuncu. Ve bu. Deri dedi. Et istemiyorum. Etim var. Sen bizi fakir şeyine mi koyuyorsunuz oğlum? We are rich rich hey. Ee, envanter düzeni mükemmel biliyorum. Teşekkür ederim. Şunun bir saat bekleyip pişmesini bekleyeceğiz. Böyle. Ee, crafting şuraya koyalım bir belki deri set bir ne diyorsun? Hayır. Aa. Aa. <laughs> Ölümsüz artık. Şunu elime alayım ben. Bir bir büyülensin. Bu büyülendi. Artık ölümsüzüm. Deri set olabilir. Ama ben Ölümsüzüm. Ee, çok uzun sürecek. İstediğim her şeyi elime aldığımda büyülense daha güzel olurdu da. Öyle bir dünya yok. Yok, yok, yok. Yok, yok. Yok ve yok. Yürü mü lan? Yok lan. Yok. Yok, yok. Yok ve yok. Yok, yok. Yoksa yok. Hop. Ih. Fırını kaybetmeyelim de. Burada çünkü otuz bir tane şey vardı. Evet. Ne kötü. Helal kesim. Bu. Balık stoğumuz tükendi. Ama hamsinin tadı güzeldi. Hamsinin tadı güzeldi. Yani. Şu an kaybettik değil mi? <laughs> Yok, buradaymış. Arkadaşlar bugünkü videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hiçbir şey yapmadık. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.